Ne gerek var?
Kimse söylemesin.
Mertcan.
G N Ç'nin efsane kampanyası geri döndü.
G C... Hello. G N C'nin efsane kampanyasını ben değil de markanın pazarlama ekibi anlatsa bile çalışır.
Kampanya bizim değil.
Ee, şey, bir bileti alana bir bilet bedava mı ya da sinema bileti mi?
Ama anlatamasalar bile çalışır. Bravo. Bravo. Yönetmen olarak sen bile söylesen bu reklam çalışır.
Bana ne gerek var?
Kimse söylemesin.
Efsane fırsatları. Çok yaşa. Gençlerden biri anlatsa yine olur.
Ee,
Mertcan.
G N Ç'nin efsane kampanyası geri döndü.
Takip aldım seni Mertcan.